Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Bull dört, dördümüzün ikincisini çekiyoruz. Red Bull dördün ikincisi arkadaşlar. Bugün Boz gelecek. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar oradaki yıldızı aldım ben. Yıldız yıldız. Tamam. Yıldızları az alalım biraz. Dur gel gel. Allah. Evet yaptım. Ben ne yapıyorum ya arkadaşlar, yanlışlıkla düştüm ya oraya. Ya yine düştüm, bu nasıl iş? Arkadaşlar kusura bakmayın. O güzel. Arkadaşlar ben, ben direkt oradan hoplayacağım ya. Ben yıldız almayacağım. Ben direkt oradan hoplayacağım. Evet arkadaşlar, on ikinci seviyedeyiz. Ben hemen bitiririm burayı. Yine her zaman gibi her bitiriyoruz. Oo, havalıydı az önceki. Bak keriz bu, keriz ya. Dur. on üçüncü seviyedeyiz. Gel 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 gel. Benden kork hadi, benden kork. Arkadaşlar ben her zaman domates topu alırım. Seviyorum domates topu. Oha! İlk defa öyle bir hareket yaptım. Hiç öyle bir hareket gördünüz mü siz? Bak <laughs> siz şöyle bir şey yapabilir miydiniz? Taktik olarak deneyeyim mi? Oraya düşmesi lazımdı. Ben öyle, bana öyle olmuştu. Gel. Gel. Bak oraya düşüyordu. Bir canımız, bir kalbimiz kaldı. Dikkat edelim. Bir kalbimiz kaldı. Evet, on dördüncü seviyedeyiz. Yine hemen bitiyor her zaman gibi. Şimdi bu eğlenceli olmadı bence. Sizce?
Arkadaşlar bence şöyle yapalım. Bence bu bozu bozu şey yapıp boz bozu hani bozu oynayacağız ya. Bozu oynadıktan sonra bence şey yapalım. Ee, orman derinliklerinde oynayalım mı? Ondan sonra. Lan ne oldu? Evet arkadaşlar öyle yapalım. Bir on seviye oynayalım sonra da bırakalım. Boz geldi. Boz geldi, imdat. Oha. Ya bilirim ben bunu, merak etmeyin. Ben oynamıştım bunu. Flawless Victory yapayım mı? Kusursuz kusursuz şey miydi o? Kusursuz sekme miydi? <laughs> Unuttum. Üstümden gelme. Üstüme gelmedi. Tamam. Korkuyorum ya. Can yemek istemiyorum. Ben Flawless Victory yapacağım. La o neydi ya? Of, unuttum Türkçesini ya. Bak ben bundan korkuyorum. Ben bundan korkuyorum. Arkadaşlar siz oyunun sonuna geldiniz mi bu oyunun? Ben geldim. Allah. Ya puh ya. İstemiyordum can yemek arkadaşlar. Ama yedik. Ya uf. Direkt öyle gitmeyelim bence. Evet, bozu yendik. Bozu yendik arkadaşlar. Şimdi şimdi orman şimdi biz beş tane level yaptık. beş tane daha level oynayacağız. Yani on tane level yapmış oluyoruz. Ve girelim orman derinliklerine. Arkadaşlar orman derinliklerini sevmem ben. Sevmiyorum burayı. Ya gerçekte severdim de. Ama ormanlarımız biliyorsunuz ki yanıyor. Ama Çorum'a gelmedi. Ben Çorum'da yaşıyorum bu arada. Siz nerede yaşıyorsunuz? Ben Çorum'da. Dur, dur şuradan inmem lazım. <laughs> Oradan inmem lazım. Evet. Arkadaşlar burada bir karelerimiz var. Gel bakalım. Noob bunlar arkadaşlar. Dünyayı kare yapamazlar onlar. Dünyayı yavaşça kurtaracağız. Arkadaşlar dünyayı üçüncü bölüme kadar kurtara, kurtara, kurtarabiliriz. Oğlum kaç tane level yaptım ben? Bir dakika, kaçıncı leveldeyim? Tamam, iki tane level yaptım. Ne oldu lan? Şuradan inelim.
Allah. Evet, oraya mı zıplayamadım şimdi ya? Arkadaşlar Minecraft da gelebilir yani. Minecraft pek düşünmüyorum da. Uf. Uf be uf uf. Arkadaşlar şu anda levelimiz levelimiz şu anda yedi oldu. yedi sayalım. Çünkü çünkü az önce beş yapmıştık ya. Şimdi de iki tane bölüm yaptık. O yüzden yedi diyoruz. Gel bakalım. Hemen hallederim ben. Oha ninja. Ninja. Ninja gel bakalım. Alın. Hayır. Hayır. İzin vermeyeceğim. Beni öldürmene izin vermeyeceğim. Hop öldürdüm. Hadi başarırız. Allah. Can yedim ya, bu ne? Bu nasıl iş? Arkadaşlar bu sefer sesimin düzgün geldiğine eminim. Yani inşallah. Evet, kaç tane bölüm geçtik? Arkadaşlar dört oldu. Bir tane daha bölüm yapıp bırakıyoruz. Bir tane daha bölüm yapacağız. Bu bölümü yapıp bırakıyoruz arkadaşlar. Hadi çıkartabiliriz. Yine ninja. Gel bakayım ninja. Uuu, nasıl söyledim? Arkadaşlar ben, on, ben onun ölme sesini yapamam. Zor. Fire yaparım ben sadece. Fire. Vurgu yaparım ben. Vurgu. Ben öyle söyleyebilirim. Vurgu. Saçma değil mi? Hop ninja iki saniyede yendik. Süper, bravo. Arkadaşlar benim en nefret ettiğim ve en zor oynadığım bölüm hangisi biliyor musunuz? Arkadaşlar. Ana biz yirmi birinci seviyedeydik arkadaşlar, çok özür dilerim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değişiklik olsun diye biraz daha oynadım. Neyse bay bay.